Şimdi sana çok samimi bir soru soracağım.
Merhaba.
Çok samimi bir cevap istiyorum. Bizi 14 Mayıs'ta bu değişim gerçekleşecek olursa ya da işte ne bileyim statüko devam eder.
Tamam.
Ama ben şunu merak ediyorum. Sen vergi uzmanısın. Bizi nasıl ekonomik anlamda yük bizim sırtımıza mı binecek? Kemer sıkma politikaları mı uygulanacak? Çünkü habire paralar saçıldı. Borç içerisindeyiz şu anda. Doların ne olacağını bilmiyoruz. Bizi ilk 3 ayda, ilk veya seçimden sonra yıl sonuna doğru nasıl bir ekonomik tablo bekliyor? Ben bizi soruyorum, insanı soruyorum. İster Kemal Bey gelsin, ister Erdoğan gelsin. Nasıl bir şey bekliyor bizi? Türkiye bekliyor ekonomik anlamda. Faturayı kim ödeyecek?
Abi şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bir teşhisi birlikte yapalım istersen. Şöyle yapalım. Samimi bir şekilde. Biz hani ben bu konuda hiç entelektüel dürüstlükten uzaklaşmadan söyleyeyim. 15 Mayıs'ta kim gelirse gelsin halkı bir acı reçete bekliyor. Ama burada biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki bu acı reçetedeki ilaçları bu ekonomiyi bu hale getirenler bu sefer içecekler. Artık bu yurttaş içmeyecek bunu.
Hı. Hı.
Yani kemer sıkma politikası Fatih abi bugüne kadar kemer sıkma politikası yani sıkacak bir kemeri dahi olmayan asgari ücretliye, dar gelirliye, işçiye, emekçiye, memura düştü. Yeter artık. O bol göbeklilere düşecek artık bu iş.
Evet. Aha.
Bunu söyleyelim. Şimdi sorduğunuz diğer soruyu abi şöyle cevaplayayım. Bak biz 2023 yılına bütçe hedefinde yani 2023 yılındaki bütçe açık hedefimiz 659.4 milyar. Yani 660 milyar. Bir kere tarihin en yüksek bütçe açığıyla başladık. Şimdi bazı gerçekler var elimizde. Hani biz 15 Mayıs sabahı çok zorlu bir ekonomi beklerken
Şu anda bütçe açığımız kaç? Bütçe açığı kaç şu anda dedin?
bütçe açığı hedefimiz 660 milyarla başladık abi. Şimdi ilk 3 ayda da 250 milyarı buldu bu.
He.
Yani şöyle söyleyeyim.
Buldu. Maşallah.
Hayır hayır başka bir veri söyleyeyim abi. Önceki yılın aynı ilk 3 ayına göre artış %912. Yani şimdi şu 660 milyar elimizde abi.
Of, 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 of.
Bak bu 660 milyarın içinde Fatih abi emeklilerin bayram ikramiyesindeki artış yok.
Evet.
Emekli maaşlarındaki 7500'e tamamlama yok.
Oh, oh, oh.
Seçim ekonomisi yok.
Oh, oh, oh.
Doğalgazı ücretsiz vermenin işte bu.
Artacak yani bu. Aşağı yukarı 1 trilyon lirayı.
Abi minimum 1 trilyon bu seçim ekonomisiyle. Şimdi bunu bir kenara koyduktan sonra maalesef 6 Şubat'ta yaşadığımız çok acı bir deprem var. Ve bunun da bir maliyeti var. Bu anlamda kamuya yükü var. Şimdi onu ayrı bile tuttuğumuzda hali hazırda biz şu seçime kadar zaten 1 trilyon üzerinde yıl sonunda bütçe açığı vermiş olacağız. O yüzden biraz gerçekçi olmak gerekir. 15 Mayıs'ta kimseyi kolay şeyler beklemiyor. Ha burada uygulanacak politikalar, hızlıca uygulanacak politikalar biraz toparlayabilir.
Evet.
Ama buradan şunu bir kez daha söylüyorum. Eğer bir acı reçete yazılacaksa bu reçetedeki ilaçları önce bu ekonomiyi bu hale getirenler içecekler.
Bu artık halkın takati kalmadı. Bu yurttaşın bu vergi yükünü kaldıracak takati kalmadı.
Peki. Peki, kısa kısa sorularım var. Vergi arttıracaklar mı? Özellikle dolaylı vergiler yine hayatımızda olacak mı?
Olacak, şimdi olmayacak diyemeyiz. Biraz önce söyledik. 1 trilyona yakın bir bütçe açığı var. Gerçekçi olmak gerekir Fatih abi. Bunu yapmasak para basacak, para bulmak için. O da zaten enflasyonu tetikleyecek.
Peki.
Enflasyon da bir vergidir neticede. Yani yine dolaylı olarak buna denk gelecek. Ama bir an evvel üretim ekonomisine geçmek zorundayız. Bu çok önemli.
Evet.
Aksi halde pardon abi.
Peki Estağfurullah. Peki hayat yine pahalı mı olacak?
Hayat, tabii şimdi enflasyon fiyatların artış hızı aslında. Yani artış hızı, yani 100 liralık şey %200 enflasyonda 300 oldu. Enflasyon %10'a düştüğünde ya geriye gelmeyecek. Orada kalacak ilk etapta tabii ki. Enflasyonun düşmesi demek o fiyatların artışındaki hızın düşmesi demek aslında temelde ama şunu söylemekte yarar var.
Ha, evet, doğru.
Hayatın ucuzlayabilmesi için üretim yapmamız gerekir abi. Bir tane örnek vermek istiyorum.
Evet.
Son bir örnek müsaaden olursa.
Evet. Rica ederim.
Şimdi abi soğan 30 lira, kıyma 300 lira.
Evet.
Şimdi 2022 yılında toplam tarım ve hayvancılığa ayrılan destek ödemelerinin tutarı 39,6 milyar.
Evet.
Hadi biz buna 40 milyar diyelim.
Evet.
Yani tarım ve hayvancılık için 2022 yılında bütçeden 40 milyar lira para ödenmiş.
Evet.
Aynı bütçede ve Merkez Bankası kanalıyla bir avuç kur korumalı mevduat sahibine 200 milyar liranın üzerinde para ödenmiş. Şimdi hal böyleyken siz kur korumalı gibi bir ucube sisteme 200 milyarın üzerinde para öderken tarım hayvancılığa 40 milyar ayırırsanız soğan da 30 lira olur, et de 300 lira olur, domates de 50 lira olur.
Paraya bak be. Evet, anladım. Yani orada zaten amaç <chuckles> doları baskılamaktı, dövizi baskılamaktı. Maalesef milleti bitirdiler.